İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Evet efendim, bu güzel gecemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. En kötü günümüz, en güzel günümüz böyle olsun diyorum. Sünnet çocuğumuzun inşallah askerleri de damatlarına göstermeyi uzun ömürler nasip etsin diyorum. O sizin güzel yüzleriniz var ya, yüzünüzden gülücükler, arkanızdan mutluluklar, peşiniz hiçbir zaman bırakmıyoruz efendim. Hepinize hayırlı geceler, hoşça kalın diyoruz. Hepinizin ayağınıza, yüreğinize sağlık diyoruz. Sağ olun, var olun.